Sezgin Baran Korkmaz davası ile ilgili gelişme var Avusturya'da. A B D'nin iade talebi de kabul edildi. Hatırlayalım, Türkiye'nin de iade talebi kabul edilmişti. Şimdi soru işaretleri var. Ee, Sezgin Baran Korkmaz Türkiye'ye mi yoksa Amerika Birleşik Devletleri'ne mi e, iade edilecek? E, mahkeme ne dedi? E, Avust- şimdi artık Adalet Bakanlığı'nda söz. Adalet Bakanlığı ne diyecek? Nereye iade edilecek Sezgin Baran Korkmaz? Bunlar soru işareti. Süreç nasıl işleyecek konuşacağız. Bir de e, Türkiye ayağı var. S B K Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sezgin Baran Korkmaz'ın devam yargılamasında ikinci duruşma yapıldı. Korkmaz'ın avukatlarının bir de talebi var. MASAK raporlarının bağımsız bir bilirkişi tarafından incelenmesini istiyorlar. Ayrıntılarını konuşacağız. Sezgin Baran Korkmaz'ın avukatı Doçent Doktor Murat Volkan Dülger. Yayın konuğumuz e, Profesör Doktor, düzelteyim Sayın Dülger. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Ee, sorun değil, ünvanlar değil, kişiler önemli. Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sayın Dülger, şimdi süreç nasıl işleyecek diye soralım.
Ee, buyurun.
Çünkü e, iade talebi Türkiye'nin e, iade talebiyle kabul edildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin de nasıl bir süreç işleyecek?
Ee, şimdi öncelikle şunu bir düzeltelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin iade talebi kabul edilmedi.
Hmm.
Ee, her nasılsa dün Deutsche Welle kanalı haber atlatmak istedi ama e, olumsuz bir şey yaptı maalesef. Böyle bir karar yok. Ben az önce Avusturya'daki meslektaşımla görüştüm. Hakimin yanından beni aradı. Hakim gülerek e, nereden çıktı bu karar, ben böyle bir karar vermedim dedi. Zira Avusturya Cumhuriyeti Türkiye gibi bir hukuk devleti. Ayın yirmi birine kadar biz avukatlara verilmiş bir süre var. Amerika'nın iddialarına karşı cevaplarımızı hazırlamak üzere. Bizim cevaplarımız alınmadan hakimin bir karar vermesi mümkün değil. Biz de bunu teyit ettik. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Tamam.
Süreç nasıl işleyecek? Biz Cuma günü kendi Amerika'nın taleplerindeki iddialarına karşılık verdikten sonra önümüzdeki haftalarda Avusturya'nın Wels Mahkemesi bu konuda bir karar verecek. Ya Amerika'nın e, iade talebinin reddi ya da e, kabulü önünde. Her iki halde de biz veya A B D bunu üst mahkemeye e, götüreceğiz. Linz şehrinde bulunan Avusturya'nın e, bölge mahkemesine götüreceğiz. Oranın kararından sonra ancak bir kesinleşme söz konusu olacak. Eğer hem Türkiye'nin hem A B D'nin talebi üst derece mahkemesinden de kabul görür ise bu takdirde son kararı Avusturya Adalet Bakanı verecek. Yok, Türkiye'ninki zaten kabul edilmiş durumda. A B D'ninki red olursa bu sefer usuleten e, şeye gidecek, Adalet Bakanı'na gidecek ama bize söylenilen böyle bir durumda Adalet Bakanı herhangi bir inisiyatif kullanmaz, mahkemenin kararlarına uyar. İşin Avusturya ayağı bu şekilde.
Evet, e, şimdi Adalet Bakanlığı son kararı verecek dediniz. Peki Amerika Birleşik Devletleri'nin de iade talebinin kabul edilme ihtimali var mı?
E, şimdi kağıt üzerinde hukuken baktığımızda Türkiye bu konuda çok güçlü. Türkiye'ye iade edilmesi gerekiyor. Eğer siyasi bir karar verilmez ise bize göre e, Amerika'nın talebinin reddedilmesi gerekir. Ama en nihayetinde buna bir hakim karar verecek. Avusturya'nın uluslararası sözleşmeleri ve Avusturya İade Kanunu'na göre tabii ki A B D'nin e, talebini de kabul edebilir.
Evet. Şimdi o zaman buradaki düzeltmeyi e, tekrar edelim. E, bir yanlış bilgilendirme, bir yanlış haber dolaşımda. Amerika Birleşik Devletleri'nin iade talebi henüz kabul edilmedi. Böyle bir bilgi doğru değil. Onu da düzeltelim. E, bu arada biz de K J'mizi düzeltelim.
Aynen.
Peki şimdi Türkiye ayağına geçecek olursak, MASAK raporunun bağımsız bilirkişiler tarafından incelenmesini istiyorsunuz. Buradaki ayrıntıları sormak isterim. E, bağımsız olarak hazırlanmadığını mı düşünüyorsunuz?
E, ister istemez MASAK raporları zaten bağımsız olamaz. MASAK, yani Mali Suçları Araştırma Kurulu, Maliye e, Bakanlığı'na ve en son bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesi gereğince de doğrudan Cumhurbaşkanlığı'na bağlı bir kuruluştur. Burada görev alan kişiler de atama usulüyle e, gelirler ve doğal olarak idarenin görevlisi, kamu görevlisi oldukları için de bir emir komuta zinciri içerisindedirler. Dolayısıyla her ne kadar emirle bir şey yapmıyor olsalar bile, böyle iddia etseler bile, görünüşte adillik ilkesi gereğince, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin altıncı maddesi gereğince bu görünüşte adil yargılanma hakkının sağlanması adına tarafsız ve bağımsız bilirkişilerden rapor alınması gerekir. Şimdi nasıl ki hakimler tarafsız ve bağımsız olduğunu düşünüyoruz ve verdiği kararın doğru olduğunu kabul ediyoruz. En azından uymak zorundayız. İdare bir şey hazırladığında idare devletin tarafında ve emir komuta zinciri altında bunun tarafsız ve bağımsız olması mümkün değil. Nitekim MASAK'ın verdiği bu tür raporların hukuka aykırı olduğu gerekçesiyle Ana Muhalefet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi tarafından Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuruda bulundu. iki bin beş tarihinde bir karar verdi Anayasa Mahkemesi. İptal etmedi bu genelgeyi, ancak dedi ki zaten mahkemelerin yargılama sürecinde MASAK raporuna bağlı olmak gibi bir zorunlulukları yok. Zaten C M K, H M K veya e, bilirkişilik kanunu gereğince bağımsız bilirkişilerden yargılama esnasında rapor alabilirler dedi. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi'nin bu açık kararı varken de mahkemelerin mutlak surette gitmesi lazım bilirkişiye. Son bir husus, Avrupa Konseyi'nde bu çalışma, böyle bir çalışması var ki bir rapor yayınlandı ve tüm e, hakimlere ve tüm savcılıklara dağıtıldı ki bu raporun yazarlarından da birisi benim. Yerli ve yabancı akademisyenler ve hakimler tarafından yazıldı. Aynı husus bu raporda da ta, eleştiriliyor. MASAK'ın bir yerde aynı polis gibi soruşturmacı olması, bir yerde de bilirkişi sıfatına e, sahip olması hukuka aykırı bir durum.
Evet, peki çok teşekkür ederiz katılımınız için.